Merhaba arkadaşlar. Bugün birden yirmiye kadar olan sayıları alt alta olarak yazdırmayı yapacağız beraber. Bunun için hemen e, kütüphanelerimizi ekliyorum. Sonra main'imizi tanımlıyoruz. Bunları yaptıktan sonra hemen bize e, bir tane integer bir değişken lazım. Bunu sayıları tanımlayabilmemiz için. Buna da i diyoruz. Sonra bir for döngüsü üzerinde işlemimizi yapacağız. E, birden yirmiye kadar olacağı için biz integer'ı, yani de tanımladığımız değişkenimizi i'yi ilk önce eşittir bir diyoruz. bire eşitliyoruz. bire eşitledikten sonra i küçük eşittir yirmi dememiz lazım bu sefer. İ küçük eşittir yirmi. Çünkü hani yirmiye kadar alsın diye. E, yaptıktan sonra i'yi birer birer arttır diyeceğiz. İ birer birer artıyor. Parantezlerimizi açıp printf ile bu sefer e, yazıyı yazdıracağız. Integer olduğu için yüzde d diyoruz. Alt alta yazmamızı istediği için ters slash n işaretini koyuyoruz. Dışına da i yazıyoruz. Bizden istediği değişkenimiz olduğu için. Çalıştıralım bakalım. birden yirmiye kadar alt alta yazmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.